Ya.
Böyle al, götümü vereceğim sana.
Harbi mi? Ne yapayım lan ben senin götünü?
Bilmiyorum, sen bir kere söz vermiştin, vermemişsin götünü.
Harbi mi?
Evet.
Bir düşman kaldı.
Domal.
Şaka mı yapmıştın? Abo.
Bir şey demiştin. Şu anda altın götümü siktiriyorum demiştin, siktirmemiştin.
Ne alakası? Ben öyle bir şey demem oğlum.
Var abi, klibi var.
<laughs> Kanıtlı diye bir de. Kanka bu çocuk alsın, götümü siktireceğim yayında ya. Bruh. Tamam ne meraklıymışsın, gel şöyle köşeye geçelim. Domal. Sana güvenim tam benim ya.
Enter oynamak
He benim lan. Sen kimsin lan? <laughs> Lan tepkiye baksana. U B K değil misin lan sen? Efendim.
Beka lan bu Beka.
<laughs> U B değil misin lan sen? Lafa bak. Domal.
Bir düşman kaldı.
Arkan arkan. Helal.
Hey hey. Domal.
O da long, o da long.
Yakın olabilir sana. Helal Omen.
Abi oğlum.
Domal.
Drop atsana.
Kanka Omen daha gelmez bu arada ya.
Sebep?
Gitti kanka o çocuk, elektrikleri gitti. Hissiyat kanka ya.
geldim, Geldim.
Kanka hoş geldin. Elektrik gitti değil mi?
Bir tane ses attım.
<laughs> Çocuk anında göt etti beni. Geldim ya. Domal.
Hepsi bir H P.
Bir düşman kaldı.
bir H P.
<laughs> No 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 no.
Domal.
Bir tanesi.
Kaldı.
Tamam, longta longta longta.
Çözdün kanka.
Drone gönderiliyor.
Bırakmana gerek yok.
Dikkat dikkat.
Dursana hemşerim, manyak mısın, ne boksun sen ya?
Aga be. Domal. Oğlum kanka bizde şey var ya. Domal.
Yük kalmadı. Ayakta.
Domal. Mayor subscribe olmuş. Dark Mayor az kesmedik lan seni. Çok teşekkür ederim Dark Mayor'cum. Çok sağ ol bir tanesin. Duet on dokuz dördüncü yayını kutlamış. Abi dört ay olmuş. Bol E S'ler seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok... Domal. Kanka takas boyu. Boyu takas.
Adama gitti lan Omen vandala.
Ya Omen.
Ama bıçak atamayacaktım.
Kazandı.
Ya siktirme siktirme dur.
Ya Omen. Ya.